Ee, yani giriş konuşması olmak zorunda mı?
Bence olmalı.
Yani giriş konuşması zorunda tabii
Adamlar ne yapıyorsunuz diyecek.
Giriş erteli
canım yani. Şimdi kim açsın kasayı?
çok kısa aç aç açacak.
Yani iş
Kim açacak? <laughs> Program öncesi de muhteşem oldu.
Ölüyor.
A few moments later.
Şöyle yapalım.
Kim açacaksa kısa aç.
İlk kadınlar açsın o zaman. Sen ya Ecem açsın.
Neyi açıyoruz?
Hadi gel.
Buyur, buyur siz arkadaşlar.
Top sende o zaman. Hoş geldin.
Ne isimleri falan vereyim mi?
Yok yani gerek.
İsim verme Tezcan.
<laughs> Oluyor mu böyle Murat? Evet, merhaba arkadaşlar.
Hı hı.
Biz dört tane arkadaş bir araya gelerek, emm,
Two hours later.
Ya işte kadınlarla erkeklerin arasında yaşadığı problemleri konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ama eğlenceli bir sohbet.
ya bence biraz konseptimizden bahsedebilirsin.
Two thousand years later.
Bu fark etmez.
Evet, ilk kim çekiyor? Bakalım, güzel bir soru. Bakalım, karıştır bakalım.
Bana balık koyalım.
Tabii canım.
Koymamız gerekiyor.
Senin taşların nerede?
Başta izin vermediniz koymama.
Hangi çıktı?
Çiftlerin birbirlerinin telefonu kurcalama sebebi nedir?
Daha çok kadınlar yapıyor.
Çok sert başladık ya.
Abi bu yargıya nasıl vardın?
Genelde kadınlar erkeklerin telefonunu kurcalar.
Hakikaten ya.
Erkekler kadınların telefonunu çok
Hayır, belki de yakalanmıyorsunuz ve biz bilmiyoruz.
Dayanağın ne bunu söylerken mesela?
kurcalar.
Yani eğer kendimizden yola çıkarsak kadınlar hiç telefon karıştırmıyor.
<coughs>
Bana ne senin telefonundan?
Telefon boş.
Bir error var.
Olur mu canım? Ben...
Error.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Karıştırmıyorum. Bana ne senin telefonundan diyor ya. Ben uyuduktan sonra geçiyor başımın önüne. Mutfağa da gitmiyor.
Ben bir gerizekalıyım ya.
Gözümü bir açıyorum böyle. Durmuş kalk başımın ucunda telefonumu kurcalıyor.
Hayır, normalde nasıl olma oluyormuş biliyor musun?
Biraz profesyonel olma.
Bunu sonra öğrendim ben. Telefonu alıyormuşsun, başka bir yere gidiyormuşsun. Ama ben yapamadığım için, beceremediğim için Alper burada, ben telefonu elime alıyorum, o ışık, ışık böyle vuruyor, tamam mı? Karanlıkta yüzüme.
He.
Adam ışığa uyanıyor zaten. Bu kadar beceremiyoruz.
Bir de dedim ne yapıyorsun sen dedim. Baktı kalandı.
<chuckles> Biraz erkekler daha mı profesyonel?
Bence öyle.
Vallahi.
Şöyle bir şey de olabilir. Kendim katmıyorum. Arkadaşlar ben varken sizin bir şeyde daha önde olmanız bu konuda mümkün değil.
Ya olur ya. Kurtar beni ya.
Öyle ki ne diyeceğimi yemin ederim unuttum.
Olur öyle ya. Biliyoruz.
Ne diyeceğimi unuttum. Allah razı olsun.
Mikrofonu Sesi gelmiyor mikrofona.
<laughs> Yani gerçekten.
Sen sıkma canını.
Ya peki telefon kurcalamak güvensizlik midir?
Yok abi vallahi öyle değil.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Senin telefonunu kurcalamamdaki motivasyon şu.
Sebep ne? Ha?
Gecenin ilk yarısı ikisinde birisinin arayıp da internetim kesildi, bağlar mısınız demesiydi.
E normaldir. Ben çünkü o dönemde bir firmada
İnşallah internettir.
Gece ikide araban varsa gel.
çalışıyordum yani. Ya belki o an borsaya girmişti insan, para kaybediyordu. Bilemezsin ki bunu. Canlı yayın açacaktı belki, açamadı.
Belki
Ve, ve olay ne biliyor musun? Böyle şimdi Çok fazla
Sen de yayına mı davetlisin? Bu nasıl savunma?
Güzel.
online oyun oynuyor. Yıllardır çok fazla online oyun oynayan birisi. Sürekli orada gruptan şey geliyor, mesaj geliyor. Bu farklı bir gelişti ya. Böyle arka arkaya tıt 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 ritim tutturuyor artık mesaj seslerinden. Birisine bir şey oldu herhalde. Acil bir şey var. Bir bakayım dedim yani. Telefonu bir aldım. Kadının biri şey demiş. Araba varsa acil gel.
Sen ne dedin abi?
Geliyorum.
<chuckles>
Ben uyuyordum.
O sırada ben telefonu karıştırıyordum işte yani.
Ben uyuyordum.
İşte o esnada.
Evet.
Sonra ya da şöyle söyleyeyim. O zaman karıştırmamıştım.
Evet sen o zaman karıştırmadın.
Bilmiyorum.
Onu niye anlattın ben onu
Bu bunun sebeplerinden bir tanesi.
Hayır. Önce
Başkasına denk gelir diye karıştırmış demek.
Hayır, şöyle, e, yıllar önce bir mesaj gelmiş. Üç tane çocuğum var. Evli değilim. Seninle yüz yüze görüşmek istiyorum. Telefonu mesajı açtı dedi. Bana böyle bir şey yazdı dedi. Bana ne ya senin <unintelligible> ben mi uğraşacağım dedi. <chuckles> Ben mi uğraşacağım dedi. Ne yapıyorsan yap dedi demiştim. Mesela o zaman bile karıştırmamıştım. Ama bu az önceki anlattığım gece varsa gel, çabuk gel falan. Hani bu karıştırma sebebidir belki.
Abi sen bu kadar derinlere dalacaksan bırakıp giderim. Ben gidiyorum.
O değil de yani şimdi soruya gelelim. Soru neydi? Hayır geçmeyelim canım. Sorunun cevabını vermedik ki. Ya hakikaten yani birbirinin telefonunu karıştırmak bence doğru bir şey değil öncelikle. <chuckles>
Cevap ver. <chuckles>
Ahmet düşman.
Bence buradan dönmez geçelim.
Doğru.
Verebiliyorsan ver koca yürek.
Bence kimse birbirinin telefonunu karıştırmamalı.
Soru bu değil.
Ney?
Sebebi ne?
Demek ki çiftler arasında güvensizlik oluşmuş. O yüzden
Veya dışarıdan uyarıcı sebepler var.
Ha, o yüzden işte
Bilir kişi.
Olabiliyor.
Lütfen.
ama bunun yerine medeni bir şekilde sormak gerekiyor bence yani.
Medeni bir şekilde sormak diyor ya.
Olmak yerine. Yani
Aşkım beni aldatıyor musun?
Ya hayır, olayı niye hemen aldatmaya yöneltiyor?
Aşkım tabii ki hayır. Güvensizlik diye sen attın ortaya.
Gecenin ikisinde gel diyen bir kadın sana mesaj atıyor. Ne düşünmemi beklersin?
Ya hayatım on yıl önceki mevzuyu anlatıyor.
Çok, e, bir şey söylemek istiyorum.
Abi kadınlara güvenmediğinden, sana güvenmediğinden değil.
Çevreye güvenmedin.
Ben de size güvenmiyorum.
Telefonumu istediği zaman kurcalayabilir. Hiçbir konuda sorunum yok. Tek sinir olduğum şey böyle gözümün önünde alıp kurcalamak.
Ya evet, o psikolojiye beni kendisi sokuyor mesela.
Yoksa ha yani
Diyor ki telefonum benim gözümün önünde karıştı. Ben uyurken yap.
kardeşim.
Ben başka bir yerdeyken yap diyor.
Böyle olup da böyle hımm falan.
Kendimi pislik gibi hissediyorum ya. Telefonunu kaçırıp böyle karıştırıyormuş.
Öyle yani.
Hiç böyle kavgalar etmiyoruz.
Direkt karıştırıyor musunuz?
Ben orada gördüğümü sormayacaksam niye kurcaladım çünkü?
Bilmiyorum. Hani ilk başta şey hissediyor insan. Abi bir şey mi yaptım yani? Hayırdır ne oluyor? Gibi.
Evet.
Sonra şöyle bir şey alıyorum. Ben çok sıcakkanlı bir insanım. Karşı taraf bunu yanlış anlayabilir. Ben onların hani konuştuğumdaki karşı tepkilerini merak ediyorum. Bu, bu olay hep oluyor.
Sen kurcalıyor musun?
Ben bir kere kurcaladım. Onda da çok tatsız olaylar yaşadık işte. <chuckles> Ama bak ben kendimde hep bunu yapıyorum. Karşı tarafın telefonu kurcalamamam gerektiğini biliyorum. Bir kere kurt düşüyor ya içime. Diyorum ki ya bir kereden bir şey olmaz. <laughs> Anladın mı?
Ve her şeyin başladığı o.
Ve o bir kere de eğer bir şey görüyorsam sıkıntı abi.
Bir kereden bir şey olmaz.
Sıkıntı yani. Aynen. Bir kere yapmayın. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Yapmayın. Ama o, o yani eğer yakalıyorsam çok zor abi yani. O, orada bir güven problemi yaşıyorum.
Neyle karşılaşacağını bilmemek.
Ben senin en son telefonu ne zaman kurcaladım biliyor musun?
Ya zaten evet.
Ben bilmiyorum.
Sanırım ben hiç kurcalamadım senin telefonunu. Yok kurcaladım.
Bak şu masanın altından bir bak ne yapıyorum sana şu an.
Yok onu gördüm evet. İskenderun'da kurcaladım ben senin telefonunu. Bir kere kurcaladım.
Yakın zamanda kurcalamışsın. Sevdiğimiz bir öğrencimiz var. Çıkışa gel dediğin senin. Ee, hayır, onun fotoğraflarını alıp suratını karalamışsın.
Ha ona cevap mı yazmışım?
Abi sen ne yapıyorsun?
Geçen galerime girdiğimde gördüm.
Öyle bir şey yaptım herhalde ya.
Evet, galeriye girdim, ders programıma bakacağım, bir baktım o öğrenci. Siyahla böyle karalanmış.
Yaptım. Aynen yaptım öyle bir şey.
Savunduğun şeylere bak bir de kurban olayım ya.
En son İskenderun'dayken karıştırmış değil mi?
İskenderun'a yakın zamanda gittiniz demek.
Hatırlamıyorum.
Almış karıştırmış, kanıt bırakmış bir de. Yani kaç gün sonra gördüm belki de.
Yani herhalde bu konuyla ilgili var mı? Ben sıvadım çünkü bayağı bir.
Video bu kadardı.
Aynen aynen bu arada.
İlk soruda.
Evet. Çekmek ister.
Evet, geliyor.
Bize
Sağ ol abi.
Hadi gel.
erkekler neden bir şey anlatırken konudan konuya atlıyor?
Bunun, bunun cevabını ben çok merak ediyorum.
Yani önce erkeklerin anlattığı konu doğru mu? Önce bunu bir test etmek lazım. Yani genelde birse beş koyup öyle bir anlatma tarzı oluyor. Yani işte bunları görünce insan diyor acaba. <laughs>
Konudan konuya geçme sebebi fazla atması mı?
Bazen toparlayamıyor, ondan atıyor.
Evet.
Bende de oluyor. Bir şey anlatıyorum. Abi çok konuştum ya diyorum kendi kendime. <laughs> Böyle diyorum, neyse konuyu kapatalım. Sen ne yaptın diyorum, onu atıyorum.
Şimdi şey demen gerekiyordu.
Biz niye yapmıyoruz bunu?
Neyse abi ben çok konuştum sen de. <laughs> Yok biz direkt
Biz niye yapmıyoruz? Bu çok mantıklı geldi benim.
Aynen.
konuya giriyoruz yani. Bilmiyorum ki ben. Mesela az önce kahve yapmaya gittik.
Neyse ben çok konuştum. Top sende demeyin. Ben bunu ben bunu kullanmak istiyorum. Bu çok mantıklı
Olabilir.
Aynen.
geldi bana.
Alper abi.
Sizin
Overthink de şu an.
Arada aramıza
<laughs>
fikriniz var mı acaba?
geldi.
Yani gayet net anlattı arkadaş. Ya hakikaten yani erkekler evet konudan konuya atlıyorlar. Çoğu zaman R A M yetmiyor bence.
Söyleme.
<laughs>
Ya da şey diyebilir miyiz? Erkeklerin altını doldurabileceği bir konu olmayabilir.
Kesinlikle katılmıyorum. Ne alakası var ya? Bak
Tamam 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 kızmayın. Oradan bakışta hissettim tamam.
kim zaman erkekler bir şey anlatırken karşı taraf dinlediği zaman bunu gaza geliyor. Daha çok böyle anlatma isteği geliyor. Yani çok fazla konuşmadığımız
Peki bir soru eklemek istiyorum.
O değil de.
Erkekler, yine erkekler, sayın erkekler. Neden aynı anda konuşamadım? Ne sana bugün bir şey söylemeye çalıştım. Ne dedim ben orada?
Ya o ben iki ayrı işi aynı zamanda niye yapamıyorsun demek istedim.
Hah evet. Oh tamam. Aynı işi falan dedim.
Orada.
Ben benim Türkçe.
Aynen. İki ayrı işi ben yapamıyorum abi. Olmuyor bende yani. Bir şey doğruyorum. Sırada konuşabilirim. Evet. Ama mesela bir şey izliyorsam onu dinliyorum yani. Mesela yan taraftan bir şey geldi bende yok.
Bu sırf seninle alakalı. Biz bir şeye odaklanıyoruz.
O da.
Aynen.
Abi yarınlar yokmuşçasına
Odaklanıyoruz. Ciddiye alıyoruz.
Çok
odaklanamazsınız yani.
Alakası yok. Biz ciddiye alıyoruz olayı. Çok böyle Çarpık konuşuyorsunuz bize göre. Ya o bir şey dümdüz anlatmıyorsunuz. Yani bu siyah mı siyah, bu beyaz mı beyaz demiyorsunuz.
Kapat. Ha. Doğru.
Diyorsunuz ki ya işte bunun tonları işte şunlar karıştı, şöyle bu.
Şey var ya, yeşil renk koyuyorlar ortaya.
Üzerinde yapılan
Abi yani
Mesela hocanın gözü, erkekler bunu yeşiller diyor.
kullanılıyor onlar.
Evet. Mesela abi bu hangi renk?
Yeşiller geçer.
Şöyle.
ya yeşil.
İşte.
<laughs>
<laughs> Bir, bir
Tam bu hangi renk?
Neft yeşili miydi, zeytin yeşili miydi bu?
Zeytin.
E, zeytin yeşili.
<laughs> Mesela yeşil. Bu yüzden burada bir şey yapamam.
Ya çünkü ya işte diyorum hani yeşil ya.
şey desene abi, yeşil mi değil mi? <laughs>
Onun ayrıntısına gerek var mı yani? Yeşil mi yeşil mi?
Var tabii.
İnsanlar mal mı buna zeytin yeşili demiş. elli tane yeşil tonu var.
Evet. Çimen yeşili var, fıstık yeşili.
Biz işte ara renklerle değil, ana renklerle ilgileniyoruz.
Tabii efendim. Oldu. Hocam soru çeker misin ya kurban olayım ya da.
Evet arkadaşlar, bu tarz soru ve cevaplarınızı
Evet.
Yani biz eğlendik, keyif aldık. Sizden de bekleriz bu tarz sorularınız olur.
Evet.
Yorumlarda belirtirseniz. Yani biz de bu tarz yorumlarda bulunup eğlenmeyi, sizi eğlendirmeyi düşünüyoruz. Keyif aldıysanız beğenip abone olmayı <laughs> unutmayın.
ne mutlu bize.
Evet.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.